Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz dönüşüyorum. Evet çocuklar, geri dönüşümü olan atık maddeleri görüyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı kutularda ve farklı renklerde. Biliyorsunuz ki geri dönüşümü fen bilimleri dersinde de işledik. Geri dönüşümün önemini biliyoruz. Şimdi çocuklar, geri dönüşüm nedir ona bakalım. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli yöntemlerle fabrikalarda işlenerek yeniden kullanılabilmesine geri dönüşüm denir. Peki geri dönüşüm için neden farklı kutular vardır? Çünkü atıklar bu sayede kolay ayırt edilir ve geri dönüşüm işlemi kolaylaşır. Evet çocuklar, bunun için farklı renklerde ve farklı kutular vardır. Peki o zaman geri dönüşüm atık maddeleri nelerdir? Kağıt, plastik, cam, metal gibi atıklar yeniden kullanılabilir. Bu nedenle hepsi için ayrı ayrı dönüşüm kutuları yapılmıştır. Evet çocuklar, şimdi de bunlara bakalım. Bir ton atık kağıdın kağıt hamuruna katılmasıyla sekiz ağacı kesilmekten kurtarabiliriz. O zaman ne yapıyoruz çocuklar? Kağıtları çöpe atmıyoruz, bu kutuya, yani mavi kutumuza atıyoruz. Plastik şişe ve ambalaj atıklarının geri kazandırılmasıyla enerji ve petrolden tasarruf sağlanır. Evet çocuklar, o zaman plastik şişeleri bu kutuya, yani sarı kutumuza atıyoruz. Dönüştürdüğümüz her ton cam için yüz litre petrolden tasarruf sağlanır. Ayrıca enerji tasarrufu da sağlanır. O zaman ne yapıyoruz çocuklar? Cam şişelerimizi bu kutuya, yani yeşil kutumuza atıyoruz. Evet çocuklar, şimdi de geri dönüşümün faydaları nelerdir buna bakalım. Geri dönüşümün faydaları şunlardır. Geri dönüşüm sayesinde atık miktarı azalır. Böylece hem doğayı hem de doğal kaynakları koruruz. Geri dönüşüm sayesinde su, toprak gibi doğal kaynaklarımız korunur. Geri dönüştürerek doğal kaynaklarımızı tüketmeden yepyeni ürünler elde edebiliriz. Geri dönüşüm sayesinde enerji tasarrufu sağlanır. Geri dönüşüm sebebiyle üretimdeki işlem sayısı azalır. Bu da enerji tasarrufu sağlar. Geri dönüşüm ülkemizin gelişimine katkıda bulunur. Buna bağlı olarak iş imkanı yaratır ve ham madde maliyetini azaltarak ülke ekonomisine katkı sağlar. Geri dönüşüm hava, su kirliliğinin azalmasına katkı sağlar. Böylece çevre kirliliği önlenir ve doğadaki canlılar için tehlike oluşturmaz. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi geri dönüşüm Doğaya, toprağa, hava, su kirliliğinin azalmasına, ülke ekonomisi gibi konulara faydası vardır. Bu nedenle bu saydıklarımızın zarar görmesini istemiyorsanız geri dönüşüme önem vermeliyiz. Şimdi de geri dönüşümle ilgili sorularımıza bakalım. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisinin geri dönüşümünün olmasının ormanların korunmasına katkısı vardır? A. Kağıt, B. Plastik şişe, C. Cam şişe. Evet çocuklar, ağaçtan ne elde ediyorduk? Evet, kağıt. O zaman doğru cevap kağıt olacak çocuklar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki geri dönüşümle ilgili söylenenlerden hangisi doğru değildir? Evet, doğru olmayanı bulacağız çocuklar. A şıkkı, geri dönüşüm sayesinde doğayı ve doğal kaynakları koruruz. B şıkkı, pet şişeler geri dönüştürülemez. Yanlış. C şıkkı, geri dönüşüm hava su kirliliğinin azalmasına katkı sağlar. Bu da doğru çocuklar. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak çocuklar. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda geri dönüşümle ilgili verilen bilgilerin hangileri doğrudur? Evet, bakalım. Birincisi, geri dönüşüm sayesinde atık miktarı azalır. Doğru. İkincisi, geri dönüşüm enerji tasarrufu sağlar. Doğru. Üçüncüsü, geri dönüşüm hava su kirliliğinin azalmasını sağlar. Doğru. Dördüncüsü, cam şişe ve kağıtlar geri dönüştürülemez. Bu yanlış. Evet, şıklarımıza bakalım. A bir, iki, dört yanlış. B bir ve dört. C bir, iki, üç. Evet, bir, iki, üç doğruydu çocuklar. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım çocuklar. Plastik atıkların geri dönüşümünün yapılması aşağıdaki kaynakların hangisinin tasarrufuna katkı sağlar? A. Petrol, B. Orman, C. Su. Evet çocuklar, doğru cevabımız nedir? Yukarıda da öğrenmiştik. A. Petrolün tasarrufuna katkı sağlar. Evet çocuklar, konumuz burada bitiyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.